Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bu video içerisinde çok önemli konulara parmak basacağız hep birlikte ve beni iyi bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Evet, piyasa size şu anda kötü gibi görünüyor ama piyasa kötü değil. Nedeni ise Bitcoin hala daha doksan üç bin dolarda veyahut da bundan iki gün önce yüz bin doların yukarısındaydı. Hepimiz altcoin yatırımı yaptığımız için ve Bitcoin dominans yükseldiği için ve Bitcoin düşerken Bitcoin dominans yükseldiği için altcoin'lerde çok sert ezilmeler görmekteyiz. Ve Ethereum'da arkadaşlar üç bin dolar ile dört bin dolar aralığında sıkışmış durumda. Ve bu nedenle arkadaşlar şu anda mesela iki bin altı yüz dolara falan düştü Ethereum, iki bin beş yüz dolara. Bunun olması demek ki şarttı. Çünkü o aralığı geçemiyordu. Şimdi buradan alacağı alıcı ile birlikte dört bin doları bu bir ay içerisinde devirip ondan sonrasında altcoin'lerde çıkışların geleceği bir döneme girmekteyiz. Ve bu çıkışlar ortalama dediğim gibi dört beş kat olacak ama bu minimum dört beş kat olacak. Bu video içerisinde buna değineceğim. Şimdi videomuza başlamadan önce birkaç duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle X'ten beni kesinlikle takip edin arkadaşlar. Eski adıyla Twitter. Oradan paylaşımlar yapıyorum, gönderiler atıyorum. Tam zamanlı paylaşımlar atıyorum oradan. Herhangi bir şey olduğunda hemen sizlerle birlikte etkileşim kurabiliyorum. Bu yüzden oradan beni kesinlikle takip edin. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman çıkacak. İkinci olarak bir forum daha açtım arkadaşlar. Nedeni ise şu. Bu işi bilmeden yatırım yapanlar var. Bu işi yanlış psikoloji ile birlikte yönetip yatırım yapmaya çalışanlar var. Veyahut da bu işi kırk tane, otuz tane, yirmi tane, on tane coin alıp bunları bir yıl bekleyip sonra o coinler yüzde dört yüz yapıp sonra bir sene <laughs> sonra bir daha aynı yere düşünce hiç satmayıp sadece bekleyen bir tayfa var. Ee, birçok yanlış hamle yapıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Bir forum daha açtım. Bu forumu doldurursanız büyük ihtimalle zaten geri dönüş yaparım. Hiç kripto para yatırımı yapmayıp da yatırım yapmayı düşünenler bile bu forma başvuru yapabilir. Bu formu şu anda tekrardan açmamın sebebi çünkü yüzde yüz çıkışlar gelecek altcoin'lerde ve bunu görüyorum. En maksimum şekilde bunu değerlendirmeniz için sizlere bir fırsat veriyorum. Kendi açımdan da sizin açınızdan da bu şekilde. Şimdi geçelim piyasa hakkında tekrar yorumlarımıza. Öncelikle Bitcoin'in düşüp düşebileceği yer seksen beş bin dolar aralığı hala da arkadaşlar. Çünkü bu da hala daha belli bir noktada konsolide sürecine tekrardan girdi Bitcoin. Ve bu yataylık gerçekleşirken dominansı yükseltip Bitcoin'i düşürüp altcoin'leri çok sert ezdiklerini görüyoruz. Ve insanların çok fazla bir şekilde bıktığını, e, kafa, mental açıdan çok fazla sıkıntılar yaşadığını ve kimsenin hiçbir şey bilmediği bir piyasada olduğumuzu tekrardan görebiliyoruz. Biliyorsunuz ben bu piyasada yaklaşık beş seneden beri bulunmaktayım ve tecrübelerim, öngörülerim işin sonunda her zaman gerçekleşmiştir. Söylediğim her şeyin arkasındayım. Hiçbir zaman kem küm etmeyi veyahut da kıvırmayı sevmem. Veyahut da piyasaya göre konuşmayı, piyasanın rengine göre renge bürünmeyi hiç sevmem. <clears throat> Şu anda mesela şimdi altcoin yatırımı olduğu için hepimizde çok fazla düşmüşüz gibi duruyor. Evet, çok fazla zaten düştü. yüzde on çıkıyorlar. Sonrasında yüzde doksan dokuz bir daha düşüyorlar. Şimdi ben çok önemli konulara parmak basacağım ve bizi şu bir iki ay içerisinde ne bekliyorsa konuşacağız sizlerle birlikte. Aslında anlatmadığım çok farklı analizler var ama şu anda dediğim gibi başından beri merdiven misali gitmemiz gerekecek. Ve bundan bir sene önce bu aylarda, Ocak aylarında özellikle iki bin yirmi üç Ocak aylarında sizlere demiştim ki çok farklı bir döngüdeyiz. Ve bu döngü hiç kimsenin beklemediği bir şekilde olabilir. Bitcoin yavaş çıkabilir, altcoin'ler çıkmayabilir, bu piyasaya sizleri inandırmayabilir. Hep birlikte öyle boğaya gitmek yok. Boğa dediğin şey böyle üç haftada, dört haftada gerçekleşecek bir durum. Mesela şu anda atmasyon konuşuyorum. S L F coin on altı centte veyahut da on beş centte veyahut da yirmi centte. Düşer düşer düşer, sadece üç hafta yirmi otuz kat gider. Sen oradan on beş katı yaparsın ve çıkarsın. Tabii onu o noktaya kadar da tutabilmek önemli. Onu o noktada satıp sonrasında başka coin'e geçip ondan da bir on yirmi kat vurabilmek önemli. Tek bir coin'den değil. Bu yüzden şu anda güncel olarak S L F ve G coin'de durmaktayım ve sabırlı bir şekilde bekliyorum. Özellikle nelere parmak basıyorum bu noktada, bu zamanlarda sizlere dört beş aydan beri şunu söyledim. Mesela bu iki bin yirmi dörtten önce şunu dedim. Yine dört beş kat çıkışlar gelecek. Aralık ayında bu dört beş kat çıkışları gördük. Çoğu coin üç kat, dört kat falan yaptı maksimum bir şekilde. Minimumda yüzde iki yüz, yüzde yüz elli yaptı G coin hariç. G coin sadece yüzde yetmiş yükselebildi vesaire. Şimdi de demiştim ki sizlere iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde tekrar dört beş kat çıkışları göreceğiz. Bu da Şubat-Mart aylarına tekabül edecek. Ve Bitcoin'deki olayları sizlere anlatmıştım. yetmiş iki bin dolarlara bir retest olabilir, yetmiş üç bin dolarlara kadar. Şimdi bu noktada bu masada değil. Niye? Çünkü daha Ethereum zirve kırmadı arkadaşlar. Ve herkes şimdi bir yazılı kural var. Ne oluyor? Yazılı kural şu. Bitcoin gidiyor, bir doyum noktasına ulaşıyor. Ulaştıktan sonra arkadaşlar para Bitcoin'den çıkıp Ethereum'a akıyor. Ethereum zirve kırıyor. Ethereum'da doyum noktasına ulaştıktan sonra bu rally senaryosu para Ethereum'dan çıkıp altcoin'lere kayıyor. Ve altcoin'ler yirmi kat otuz kat toplu kalkışmalara giriyor. Bu da Binance için de gerçekleşiyor. Diğer M X G'de, Gate'de altcoin tutanları ben onları altcoin'den sayma bile saymıyorum. Çünkü çoğu yok olup gitme potansiyeli çok yüksek.
Ya kumar oynuyorsun ya çok fazla çıkacak ya da çok fazla düşecek. Bir de pump fun durumları var. Ne oluyor? Adam Solana ekosisteminden alıyor coin'i. Sonra gidip listeliyor. Ondan sonra geliyor Binance bunu listeliyor. Sonrasında short açıp duruyorlar coin'e. Ve sürekli likidite o tarafa kayıyor para. E bu, bu sayede de bizim tuttuğumuz ne bileyim S L F odur budur o coin'lere para kaymadığı için bu, gele, bu gelen yükselişleri mesela değerlendiremiyoruz. Bunun bir şekilde sonlanacağını ve piyasanın oturması gerektiğini ve bir hikaye yazılması gerektiğini zaten düşünüyorum. Şimdi sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi beş tarihine hedef basmıştım sizlerle. Yani göz gezdirmiştim. Ve bu tarihin içerisindeyiz. Bu tarih içerisinde ne oldu? Dominans yükseldi ve altcoin'ler yine ezildi. Ve Bitcoin de yüz bin dolar seviyesinden doksan iki bin dolarlara çekildi. Unutmayın, Bitcoin hiç düşmüyor. Çünkü belli aralıkta gidip geliyor. Bitcoin buradan bin dolarlık düşerken bile dominans yükselse aynı düşüş olacaktı. Zaten Bitcoin'deki düşüşün sonuna geldik. Şimdi doksan bin dolardan veyahut da seksen beş bin dolardan alttan kalkan bir Bitcoin, hatırlarsanız bir laf söylemiştim size. dört beş kat çıkışlar gelmek istiyorsa bile Bitcoin en dipten başlayıp yukarı doğru çıkarken Bitcoin dominansı düşürüp altcoin'lere para akmalı. Şimdi bu durumu yaşayacağız bu bir aylık süreç içerisinde ve bu bir aylık, bir buçuk aylık süreç içerisinde şu anda herkes altına doldururken, kusarken ne olacağını bilmezken ben size hala da söylüyorum, dört beş kat çıkışlar kesin olarak geleceğe netleşti. Çünkü Bitcoin şu anda konsolide olduğu sürecin en alt tabakasına inmek üzere ve oraya indiğinde dominans da yukarıda olduğu için Bitcoin oradan yukarı doğru kalkarken dominansı düşürürken altcoin'lere para aktığını göreceğiz. Ve bu bir buçuk aylık, bir aylık süreç içerisinde sırası gelen coin'in dört beş kat gittiğini göreceğiz. Ve sanmayın ki dört beş kat vuracağız. Eğer ki güzel hamleler yapabilirsek S L F gibi bir coin'deyiz. Çok hızlı hareket edecektir. Coin bazlı konuştuğum zaman, fan tokenları dışarı attığım zaman en düşük market değerine sahip coinlerden bir tanesi, haberiniz olsun. Bu yüzden mesela şu anda ona girecek bir yüz milyon para ortalama bir nokta otuz dolarlara kadar ulaşmasını sağlayacaktır. Bir anda elli altmış sente atabilecek de coinlerden bir tanesidir. Yani potansiyeli yüksek bir coin'dir. Düşüp düşebileceği yerler bence burasıdır çoğu coin'in. Zaten Flux mesela kırk sentlere gelmiş. Çoğu coin dibini kırmış, dibinde oturuyor vesaire. Bütün hepsine zaten baktım. Baktığım zaman da çoğu coin alım noktasında şu anda. Şu anda tarihi bir fırsat var ama bunu anlamanız mümkün değil. Twitter'da da attığım posttaki gibi şöyle bir şeyde Şöyle bir şey söylemiştim. Siz olduktan sonra görürsünüz. Ben olmadan önce görür ve söylerim. Her zaman olduğu gibi. Çünkü arkadaşlar ben bu piyasada beş seneden beri buradayım. Bu lafım sizi aşağılamak amacıyla veyahut da bir üstünlük amacıyla söylenmiyor. Bu laf bilinçli ve bilgili bir kişiden çıkıyor. Ve ne olacağını öngördüğüm için ve bildiğim için ona göre zaten konuşmalar gerçekleştiriyorum, yazılar gerçekleştiriyorum. Aynı gemideyiz sizlerle birlikte. Yani düştüğü zaman benim de hoşuma gitmiyor. Ben de çıkmasını istiyorum. Benim verdiğim tarihler tutmamış. Benim verdiğim her tarih tutmuştur. üç dört gün veyahut da on gün gecikse de şu anda mesela sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi beş tarihini verirken altcoin'lerin start vereceği bir tarihti. Şu anda sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Yaklaşık beş altı gün içerisinde görüşelim. Yavaş yavaş altcoin'lerin başladığını ve yukarı gittiğini büyük ihtimalle göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu Şubat Mart ayı özellikle güzel geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, piyasamızda çok değişen faktör var. Zaten bunları hesaplayıp, e, en basit hale indirgeyip bunları sizlere anlatıp konuşuyorum. Açık söylemek gerekirse. Kötü bir durum yok. Ethereum iki bin beş yüz dolarda, Bitcoin doksan üç bin dolarda, dediğim gibi seksen beş bin dolar ila doksan bin dolar destek olarak kullanılacaktır. Ve Bitcoin o noktaya geldiği zaman dominans da zaten tepe yaptığı için ne olacak? Bitcoin o alttan yukarı doğru kalkmasıyla birlikte dominansı da düşürüp altcoin'leri tekrardan yukarı çıkartacaklardır. Her şey bir zemin meselesidir. Her şey bir mevsim meselesidir. Nasıl bir tohumu ektiğiniz zaman o tohumun artık çilek mi muz mu ne ektiyseniz onun mevsimini beklemek zorundasınız. Şu anda da bu mevsime yaklaştığımız bir dönemdeyiz ve kendi gözümle, kendi açımdan baktığım zaman altcoin'lerin çıkmama gibi bir olasılığı olmadığı bir döneme giriş yapma arifesindeyiz. yüzde yüz çıkacaklar benim gözümde ama ben benim anlattığım coin'lerle ilgileniyorum. Ben benim anlattığım coin'lere yorum yapıyorum. Şimdi sen mesela gidip X R P aldıysan ve o dört beş kat çıkışlardan zaten yararlanamayacak bu coin. Çok yükselmiş coinlerden bence uzak durmanız gereken bir dönem. Çok diplerde olan güzel coinler var. Bunları da zaten anlatıyorum. Bildiğiniz üzere sene başında Ocak birde çok güzel bir sepet yaptım. A C M payı anlattım. Ne bileyim I Q'yu anlattım. Bunlar erken hareket edenlerden oldu. A C H hakkında da bilgilendirmeler yaptım vesaire. Bunlar zaten potansiyelli ürünler ama şu anda ne sepet yapmanın sırası, ne on tane yirmi tane coin tutmanın sırası. Şu anda yani parayı adam akıllı değerlendirmek lazım. Çünkü rally olmayacak. dört beş altı kat çıkışlar gelecek minimum coin bazlı. Ve ondan sonra bir düzeltmeye daha gireceğiz. İşte benim bu laflarımı topladığım zaman benim örtüştüremediğim kısım şu. Biz bunları yaşayacaksak, bu rally olmayacaksa, dominans tüm zamanların en düşük seviyesine düşmeyecekse bu üç ay içerisinde, yani benim dediğim beş altı kat teorisi tutacaksa o zaman iki bin yirmi altıya kalıyor bu rally senaryosu. Veya da Veyahut da hiç kimsenin beklemediği bir şekilde iki bin yirmi beşin yaz aylarında rally yaşayacağız altcoin'lerde. Bu çok nadir oldu. Yani bu kripto piyasası var olduğu olalı yaklaşık iki veyahut da bir defa yaşamışızdır. Bilmiyorum, bu piyasa sağ gösterip sol vuracak. Onu sizlere söyleyeyim. Kimsenin beklemediği de olacak. Ve şu anda herkes çok korkuyor. Herkesin mentalitesi sıfır. Herkes borç parayla yatırım yapmış. Herkes çok sıkışık. Herkes bitmiş. Tamam mı? Ve çok güzel bir döneme giriş arifesindeyiz. Sakın ha sakın bu dönemlere az kaldı zaten. Bu dönemler gelirken mentalinizi sıfırlamayın. Güzel bir döneme giriyoruz. beş diyorum sizlere, başka bir şey demiyorum. Ee, hepimiz insanız. Analiz yapıyoruz burada. Düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Herkesin bir beyni var. Herkesin bir eli, kolu, kulağı var. Herkes gidip sosyal medyadan bir şeyler açabiliyor. Onlar da bir yorum yapıyor. Ben de bir yorum yapıyorum. Ama benim yorumlarım beni geçmişten ve bugüne kadar takip eden insanların ne kadar tutarlı olduğunu göreceksinizdir. Benim anlattığım coinler mesela şu an en çok düşenlerden de olsa vakti ve zamanı geldiğinde en çok çıkanlar listesine girecektir. Bunu da bilirsiniz zaten. Güzel projeleri hep anlattım sizlere. Doğru düzgün coinler sundum sizlere. Hiçbir çıkar gütmeden. En önemlisi de her zaman dürüst olduğum sizlere. Sakın ha sakın şu anda üzülmenin veyahut da vah vah demenin, bir şey demenin vakti değil. Şu anda toparlanıp biraz piyasadan uzak durup kendinizi bazı şeylere inandırmanız. Çünkü güzel bir zamana giriş arifesindeyiz dediğim gibi. Güzel çıkışlar geliyor. Ethereum dediğim gibi bir ay içerisinde dört bin doları devirdiğinde asıl iş o zaman kopacak ve güzel paralar kazanacağız yine iki üç ayda. Başta dedim ya videonun başında. Evet düşer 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 iki ay, üç ay, dört ay ama sadece üç haftada çok deli çıkışlar gelerek bir bakmışsın zarardan çıkıp üstüne de yüzde beş yüz, yüzde dört yüz kar koymuşsun. Böyle bir piyasanın içerisindeyiz. Bunu bilmeyenler zamanla birlikte kendi gözleriyle görüp öğrenecektir. Burası ne hisse senedi ne de farklı bir enstrüman ile birlikte kıyaslayabileceğiniz hiçbir alana benzemez. Burası kripto varlıklar arkadaşlar, kriptolar. Bunların içerisinde hiçbir para olmadığı için özellikle benim anlattıklarımda birisi üflediğinde çok rahat beş kat on kat yapabilme potansiyeline sahiptirler. Bu yüzden ne aldığınızı, ne tuttuğunuzu ve ne yaptığınızı bilmek ile bilmemek arasında çok büyük fark var. Aman ha on coin, yirmi coin, elli coin böyle bunları alıp bağımlı gibi yanlış hareketlerde bulunmayın.
Dediğim gibi doğru bir şey yaptığınızı zannederken çok yanlış şeyler yapabilirsiniz. Mesela şu anda on coin tutanla iki coin tutan arasında çok büyük bir fark olacak. Ne olacak? on coin'in bir yüzde yüz yapması var. Bir de iki coin'in yüzde yüz yapıp aynı parayı direkt iki, ikiye katlamak var. Bu yüzden e, şu anda sepet yapmanın vakti olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi formu doldurduğunuzda eğer ki ben de geri dönüş yaparsam muhabbet, sohbet ile birlikte bunları sizlere daha detaylı bir şekilde anlatırım diyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza daha çok like atarak kanalımıza yardımcı olabilirsiniz diyorum. Boğa dönemine ve altcoin'lerin giriş dönemine, yani yükseleceği döneme çok yakınız ve bu dönemde en doğru bilgiyi insanların ulaşabilmesi için sizin beğenilerinize ihtiyacım var. Bana kızgın olabilirsin, bana sövüyor olabilirsin bazı nedenlerden dolayı. Yanlış bir iş yapmadım ama eğer kırdığım veyahut da istemeden yanlış bir harekette bulunduğum bir insan varsa ondan özür diliyorum burada tüm kalbimle. Ya iki günlük dünya için birbirimizi kırmaya değmez. Ben burada emin ol ki bütün şeffaflığımla, doğruluğumla sizlere gelip videoda ne olacaksa, bizi ne bekliyorsa anlatmaya çalışıyorum analizler dahilinde. Ve şu anda yüzde kırk, yüzde elli zararda olabilirsin, yüzde seksen zararda olabilirsin. Bunlar fazlasıyla çıkacak diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Sadece tek söylediğim şey size sabretmeniz ve inancınız. Bu iki şeyi kaybetmeyin diyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun.